Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Kestiğini söylesene.
Termalından yapıldığı için.
Bu eşanjöre girer. Bu ne kadar ısı lazım? İşte 20-30 derece. 30 derece ısıyı alır. Kalan 30 derece, 35 derece ve enjekte kuyusuna gönderir. Bu da seradan gelen devir daim yapan soğuk su ısınır burada. Termal suyla şey su birbirine karışmaz. Bu plakalarda birinde sıcak su, birinde soğuk su geçer. Termal su kükürtlü olduğu için plakalardan ısıtıp geçer. Seradan gelen devir daim suyu böyle dolanır, tekrar şey gider, burada ısınır. Eksi 30, eksi 40'lara düştüğünde de kömür kazanı devreye girer. Altıntaşlar Sera'nın sahibi Hacı Ali Altıntaş.
Evet. Ne kadar bir alan burada?
Burası 30 bin metrekare üretim alanı. Jeotermal sıcak suyla ısıtılıyor. Kışlık ürün üretim yapıyor. Salkım domates. Almanya, Hollanda, Polonya'ya gönderiyoruz kışın. 35 kişi istihdam ediyor. Bazen duruma göre 40'a çıkıyor.
Ne kadar bir üretim var?
Burada şimdi haftada kışın bir tır dolduruyor. Her hafta. Yazın iki katına çıkıyor da biz kışlık üretim yapıyoruz.
Hedefiniz ne bölge açısından?
Hedefimiz işte burada bir 60 takar daha yapacağız. Bu bölgenin sera bölgesi olması. İşte bizim burada 4 tane jeotermal işletme ruhsatımız var. Jeotermal sıcak su işletme.
Sorunlarınız neler? Karşılaştığınız sorunlar var mı şu an?
Vallahi sorunlarımız işte ihracat yapıyoruz. Bazen hükümet yanlış karar mı alıyor dersiniz artık ne, bir ihracatı kapattılar. Bir hafta 10 gün bir sıkıntı çektik. Ondan sonra da şey oldu. Avrupa pazarında
Sıkıntıya düştünüz.
sıkıntılar oldu.
Dövizdeki hareketlilik de etkiliyor.
Tabii şeyde mazot zamları etkiliyor yani.
Peki ne talep ediyorsunuz? Yani neler yapılmalı sizce? Özetlersek.
Vallahi işte önümüzü görebilmemiz yani.
Üretimde bir sıkıntı yok ama satışta, pazarlamada sorunlar oluyor. Sıcak su dolanıyor. Hem ray görevi yapıyor, hem sıcak su dolanıyor. Bir de şeylerde kar eritmeler var. Kar yağmaya başladığında vanasını açarız. O tepede hiç kar tutmaz. Biz şimdi jeotermal kuyumuzdan 66 derece sıcak su geliyor. Eşanjöre giriyor. Sistemin ihtiyacı olan işte 25-30 dereceye alıyor. Tekrar 35 dereceye de reenjekteden yer altına gönderiyor. Isınıp tekrar geliyor. 20 derece ısıyı alıyor.
Ali Haydar Altıntaş, buranın işletme müdürüyüm. Buradaki teknik sorunlar, işte normal sorunlar, her şeyden biz ilgileniyoruz. Üretim aşamasında pek bir sıkıntı yaşamıyoruz da işte satarken pazar sorunu biraz sorun oluyor. İşte değerinde satamıyoruz malı. Mesela 15 liraya mal ediyoruz. Bizden 10 liraya satılmasını istiyorlar. Öyle de olunca işletme olaraktan biraz zarar görüyoruz. Bizim burada şimdi 40 tane personel var. 40 personel 40 tane aile demek yani. Ev geçindiriyor demek. Biz burada üretim yapacağız, para kazanacağız ki o 40 kişiye bakalım. 40 kişinin geçimini sağlayalım. Buradaki amacımız o yani.
İsmim Şükrü Kerse. 30 bin metrekare Altıntaşlar Sera'nın üretim müdürü ve danışmanıyım. Kendim de ziraat mühendisiyim. Kendim ve zirai ekibimle beraber bu sahayı teslim aldık. Fideden itibaren, tohumdan itibaren takibini yaparak şu an gördüğünüz gibi sezon sonuna geliyoruz ve bütün kültürel işlemleri, işçiliği, hasatı, makası, aklınıza gelebilecek bütün işlemlerin yönlendirmesi bizde. Danışmanlığı ve üretimi dahil. Şu an güzel bir sezon geçirdik. Üretim açısından bir sıkıntımız yok. Tamamen faydalı böcekler kullanıyoruz. Biyolojik mücadele, arılar, polinasyon, tamamen otomasyon. Bizim sadece üretimsel bir sıkıntımız yok. Satış pazarlama politikasında bizim devletten beklentimiz bu. En azından bu kadar oynak fiyatların olmadığı, bu kadar 40-45 kişilere kadar istihdam sağlayan ve bunun devamı olan, yeraltı kaynağı kendinin olan, sürdürülebilir bir bölge sağlamaya çalıştığımız bir noktada bizim talebimiz şu ki en azından satış garantimiz olsun. Biz malımızı satıyoruz ama aradaki simsarlara düşüp fiyat politikasından etkilenmek istemiyoruz ki ürettiğimizi düzgün kaderinde, piyasasında satıp biz de ekmek yiyelim. Patronlara da yedirelim. İstihdam ettiğimiz 40 kişiye de yedirelim. 40 kişi 4 ile çarptığında 160 aile, 160 kişi yapıyor.
Biz buradan elimiz ak, yüzümüz açık, emeğimizin karşılığını hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bölgeyi de daha aktif şekilde 30-40 değil 300-500 dekarlara yükseltip bu bölgeyi de bir seracılık üstü olarak yapma planındayız. O doğrultuda da devam ediyoruz.
Sadece domates mi? Hedef başka ürünler de var mı?
Burada şu anki işletmemizde sadece domates ama işletmeler çoğaldıkça, istihdam sahası ve sayısı çoğaldıkça bu her türlü çeşide girebilir. Gülden, çiçekten tutun meyve üretimine kadar domates, biber, patlıcan, yani aklınıza ne geliyorsa hepsi yapılabilir ama şu anki ana kalemimiz domates. Domates ve çeşitleri.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.